Bir gün ben ölürsem yüreğime sevgi, gözlerime güneş, toprağıma çiçekler ekin rengarenk. Çocuklarımın gülüşünü serpin üzerime, bir de kokusunu çekeyim içime her sabah. Bir gün ben ölürsem bütün ağrılarımla bırakın bedenimi toprağa. Çevirin güneşe yüzümü, suyun ağladığı bir çeşme başında, sevgiden, düşten, şiirden bir mezar yapın. Bir gün ben ölürsem mezarıma güller bırakın. Turnalar selam getirsin uzak diyarlardan, selam götürsünler uzak diyarlara. Rüzgar nasıl inlerse dalında ağaçların, nasıl çırpınırsa bir yıldız düştüğünde boşluğa, bir duman gibi kaybolup gitti deyin. Bir gün ben ölürsem derin nehirlerde yıkayın beni, akan sularda, yağan yağmurlarda. Bir çiçeğin kokusuna gizleyip öksüz ruhumu, nazlı bir çocuğun gülüşüne karın. Rüzgar acılara vursun, acılar gönlümün karanfillerine. Beceremedi ne yaşamayı ne de gülmeyi deyin. Bir gün ben ölürsem gerçekleşmeyen hayallerimle gömün beni. Özlemlerimle, yüreğimdeki acıyla. Bilirim yoktur dili derin acıların. En acıyan yerimden öpsün deli rüzgarlar ve öylece bırakın beni toprağa, bendekilerle beraber. Nisan yağmurları düşsün üzerime, yaprağını döksün üstüme. Her sonbahar bir çınar, bir çiçek boyun büksün. Bir pınar çağlayıp gitsin yanı başımda. Her sabah uzak dağlara bakıp ağlasın benimle. Gençliğine doymadan gitti diye. Bir gün ben ölürsem yıldızlara saklayın gözyaşımı. En acı halimde hatırlayın beni. En perişan halimde üzerime şiir serpin, gözlerime yağmur.